Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hayvancılık ne şartlarda, traktörün altı değiyor arkadaşlar, bakın. Arabayı bir kadar çekeceğiz. Oğlum Mehmet, orada girip de arabanın bir yerini zarar vermeyelim de. Abo, ya. Bura falan neymiş ya? Hiç girmese miydik ki lan abi? Altı kırıp atı vermeyelim.
Bu ne?
Kırdık abi altı kesin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Arabamız kaldı. Hasan daha fazla gidemem, ben de gömüleceğim yoksa. Traktör de gitmedi. Traktör yola asılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kepçeyle. Kepçenin ağzı doldu. Ah yalan dünya, vah yalan dünya. Bir daha gidip gelse olur. Traktör gömülüyor abi, şuna bak, iyi üfürtmüş abi. Şuraya baksana ya. Hah, kaldı orada. Gel Hasan geri gel. Traktör koparıyor ama şuna bak nasıl arkadan üfürttürüyor abi, görüyorsun değil mi?
Evet.
Bir serum daha giden kadar burası yine dolacak. Dolmama bir şansı yok yani. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi?
Belediyenin kepçeyi durdurur burada.
Durma.
Durdurun. İşimizi bitireceğiz, bizi götüreceğim diyeceğiz.
Vallahi şu traktör yol aslında abi. <laughs> 4 diş gaz vardı arkadaşlar. 2 dişe düştü. <laughs>
Çok yanmışlar.
Abi ne olacak, yanmaya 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 bağırtıra bağırtıra. İyi bile geldik bana, buraya kadar iyi geldik bak.
Amarok çıkamadı lan.
<laughs> Amarok yattı artık, hoş bitti. Vallahi billahi traktör gitmedi ya, baksana orada çakıldı kaldı ya. Adam temizliyor, arkayı yine rüzgar dolduruyor. Şunu canlı video atsam var ya. Ah. Gel Hasan, geri gel, geri gel. Tekeri zorlama, gel gel. Battı. Arkadaşlar orada traktörün badana çektiği videoda görünüyor mu bilmiyorum ama burada <laughs> gayet net görünüyor. Şu an bildiğin maceranın içindeyiz yani. 3 saattir yoldayız. Hadi bakalım hayırlısı. Bas. Traktör temizliyor. Traktör arkana gelene kadar yol bir daha doluyor arkadaşlar. Yani öyle bir durum şu an. Fırtına var yani dışarıda. Üfürtmeyi görüyorsunuz zaten. Yani arabanın altına ipi bağlarken suratıma bir yapıştırıyor rüzgar. Şeyi, üfürtmeyi.
Bunun en sevdiğim yanı Çorum kalorifer abi içeri. Oh.
Değil mi? Çaşkı yap.
Vallahi billahi hiçbir arabada yok bak. Diğer arabaya da biniyorum ben, abimin arabaya. Onda da yok abi. Sıcacık gidiveriyor içeri 2 dakikada. Kışın en sevdiğim huyu bu arabanın bu. Bir de basıyoruz ister istemez. Zorluyoruz arabayı.
Bu sene kışın maşallah çok çetin geçti ya.
Maşallah abi.
Saman işini ne ördün ya senin?
Vallahi saman işini ne olacağız abi? Yapacak bir şey yok işte. Az bir şey samanım kaldı.
Ne?
Az bir samanım kaldı. Alacağım. Kooperatif.
Kopartı var mı saman?
Varmış. Evet arkadaşlar. Kepçe önde. Traktör önde. Biz arkada. Ah. Sana bu kış macera üstüne macera yani. Vallahi billahi var ya, traktör badanacak diyor. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Diyorlar ki sen Şahin'le bu kadar nasıl çıkabiliyorsun?
Sana yattırım ben. Şey. Tamam. Tamam tamam Recep abi. Şimdi alırım ben sana de. Bunu alırım.
Vallahi inşallah Amor'un arkasını önünü doldurmamıştır bu kepçe. Dur abi.
Dedin ya Amarok çekemedi diye. Çekmedin mi?
Yo, çekmedim.
Yedin ya.
Ben şuraya bir kaçayım da abi. Dur. Halatımızı alalım abi. Amor'u çıkaralım. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şahinimi görüyorsunuz arkadaşlar. Şahinim çıktı, Amarok kaldı. Şimdi onu çıkartacağız inşallah. Arka arkası abi, önün şeyi yok ki. Kelepçesi karın içine gömüldüğünde. Ay getir bakayım onu.
Bakayım mı?
Hah. İşte şu ya.
Parçamız şu abi.
İşte bu ya. Bu gavuru şuraya takacağım.
Ters abi o.
Nasıl tersi değil mi?
Tersine çevireceksin ha.
Şuraya.
Aynen.
Tersi.
Ters olur onlar. Dur ben bakayım ister.
Tak bakayım. Devam et. Çek bakayım. Evet arkadaşlar. Şahinimi görüyorsunuz. Çek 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 çek.
Yukarı doğru, yukarı doğru. Çek, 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 çek. Evet. Dur. Dur. Çek, çek, çek. Arkadaşlar, arabamı çekeyim. Evet arkadaşlar. Amarok çıktı. Gel gel. Evet. Tamam. Tamam. Yaklaş. İşte bu spanzet buraya sıkıştı işte. O sıkıştı. Nasıl alacak şimdi onu oradan, kesecek onu. Gördün değil mi? Onu çıkar. Telefonu tutman.
Ha, ben tutacağım. Öyle mi? Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur.
Şimdi bu nispeten açık yedi de şöyle. Yalnız var bir ıngırazlık var yani. <coughs> Çık kuzum.
Mehmet abi soğuk bir şey falan yok değil mi?
Soğuk bir şey vallahi ben bir hafta 10 gündür İsmail bakardım. Dur kuzum dur.
Heh, o dökmüşsün.
Belki silaj olabilir. Küsmeyi dökme değilim. Dur, şey de olabilir silaj. Yani.
Gaz var.
Gaz mı var?
Bağırsaklarda büyük ihtimal o da soğuktan dolayı olmuştur. Yine de bakayım da. Bir ihtimal gaz var.
Bir iğne vurdum.
Ne oldu mu?
Şu, dur göstereyim şuradan. 20 şöyle dün vurdum, 20 de bu vurdum. Nispeten şöyle açık bir şey etmeye başladı ama istediğim de yok yani.
İstediğim performansı anla.
Ha bir de sütü de kör göz olmasından sütü de fena değil var.
Sıkıntı yok.
Ben sana nereye tutarım ya? Dur kızım.
Dur kızım dur.
Dur yavrum dur.
Sakin ol. Sakin ol.
Dur dur kızım.
Sakin ol.
Dur.
Sakin ol. Hafif ateş yapmış. Büyük ihtimal ciğerinde üşütmüş. Güzel gidiyor.
Aynen öyle Mehmet abi.
Öyle mi?
Ciğerlerinde uçmuş abi bu. Bakalım elinde ne var? Ne vurdun abi?
Dur, hangisiydi?
Şu mu?
O değil, o değil, o ne, eski şu. O değil, şu ne, şu ne?
Ne o? O balgam sökücü, onu niye vurdun ki? Boş ver onu.
Ne bileyim ben, bir enfeksiyon çözeltisi bile deyince.
Yo yo. O buzağladıktan sonra vuruyoruz ya danalara.
Ha.
O. Şey derim de. Evet arkadaşlar. Kardan çamurdan gömüldük ama arabamız perte çıktı. Yani. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bayağıdır da size bir şey de söyleyemedim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Selim Çoban. Beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Biraz geç oldu ama kusura bakmayın. Sabah bayağı bir macera atlattıktan sonra şimdi bu ineğimizi tedavi ettik. Çok şükür. İneğimizde soğuk, yani bu zamanlarda arkadaşlar böyle don olduğu zaman küspe ya da sılaj vermeyin arkadaşlar. Bak bu müşterimiz vermiş, yani fark edememiş daha doğrusu. Çünkü çok titiz bakan müşterimiz normalde ama ya fark edemeyebilin, olabilir yani insanlık hali, bunların hepsi olur. O bakımdan vermeyin arkadaşlar, gerekirse bir 15-20 gün ya da verecekseniz sabahtan ahırınıza koyun. Bir gün sonra verin. Yani ahırın içine doldurun arkadaşlar sıcak ortama. O donunu çözer zaten. O şekilde verin. Yoksa dışarıdan alıp da direkt dökmeyin yani. Bu hayvanda ne var diyecek olursanız hem ciğer hem de bağırsaklarda gaz vardı. Tabii biz buna ciğer için ciğerine vurduk. Geniş spektrumlu bir antibiyotik yaptık. Ciğer takviyesi olarak aynı zamanda mide bağırsağı çalıştırmak için de vitamin verdik. Şimdi bir şeyimize gidiyoruz. Müşterimize gidiyoruz. Bir tane dişi danası hastaymış. Ona bakacağız. Daha bundan önce de iki tane retensiyon yaptım. O retensiyonların videosunu size çekemedim. Yani şimdi şöyle biraz retensiyon videosu çektiğim zaman ya işte izleyici arkadaşlarımız ya içimiz bulanıyor falan dediler. O bakımdan ben retensiyon videolar çekmedim yani arkadaşlar, herkesin şeyi kaldırmaz diye. İki tane de retensiyon yaptık çok şükür. Bugün işimiz güzeldi. İşte o zor yere gittik. Buzağımızı iki tane buzağa serum taktık. Bir müşterimize taktık. Bir de başka bir müşterimizin buzağısına şey yaptık. Tedavi yaptık. Çok şükür bereketli bir gündü. İnşallah bakalım bugün daha neler çıkacak. Biraz arabamızı perte çıkardık ama yani arkadaşlar videoda da göreceksiniz. Amarok bile yolda kaldı. Şahin maşallah ne varsa eskilerde var diyen atalarımız boşuna dememiş.
Şahin çıktı ama o da bir yerde o da koptu. Yani Amarok'u geçtim ben. Amarok'u geçtim bir 150-200 metre sonra traktör de gömüldü. Ben de gömüldüm. Ondan sonra kepçe geldi. İki traktör geldi filan. Ancak yolları temizle, onları temizle filan. Ancak işimizi bitirebildik arkadaşlar. Şu an müşterimize geldik. Hadi bakalım neyi varmış bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Mehmet abi. Evet arkadaşlar, şimdi o dişi danamızı tedavi ettik. Onda ciğer enfeksiyonu varmış. Ama tabii size onun videosunu çekemedim. Derin bir soluma vardı arkadaşlar. Damar içi iki tane iğne yaptık. Ve normal ciğer nesi ve antibiyotikler bıraktık. Şimdi bir doğum felci varmış. Hipokalsemi yani. O vakaya gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi ben yolu gördüğüm yok. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Şu yanda gördüğünüz çizgi orası tarla arkadaşlar. Aman oraya şey etmeyin yani. Orası hocam yol biz görüyoruz falan. Ha şu ileride bir görünüyor şu çizgiden. Yani yolu bilmesek hayatta gidebileceğimiz bir yer değil yani. Bazı yerlerde rüzgardan dolayı arkadaşlar üfürtme olmuş. Bir giriyorsun bir bakıyorsun hiç kar yokmuş gibi. Şu an gördüğünüz gibi bir giriyorsun yarım metre bir metre kar var. İster istemez aha girdik işte, bir tane arabayı kaptı saldı. Allah'tan kurtarıyoruz, yemin ediyorum var ya. Vallahi bu sene bu araba benim çok işimi gördü arkadaşlar. Ben yine söylüyorum, ne varsa eskilerde var diye. İyi maşallah. Hadi bakayım. Oo, hastamıza varınca tekrardan devam ederiz arkadaşlar. Zaten geldik. Müşterimize de geldik. Şurası arkadaşlar. Kara girme. Evet hadi bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dağa çıktık neredeyse. Bakın. Hadi bakalım. Bismillah. Evet arkadaşlar. Bakın İsmail abimle birlikte hava eksi 15 derece.
Şuradan beni çek.
İneğimiz buzalamış. Hayırlısıyla buzalamış ama buzalamasına doğum felci olmuş arkadaşlar. Serum donmak üzere. Dur kızım dur. Bak arkadaşlar. Ya işte doğar. Doğmasını bekleyin. Doğurdum bu sefer doğum felci geçirir. Vallahi yemin ediyorum abi öyle bir soğuk var şu an. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum, kusura bakmayın, elim dondu. Arkadaşlar kusura bakmayın. Videonun devamını çekemedim. Elim ayağım çok üşüdü. Dışarıda Çok fena bir soğuk var. Bir de rüzgar var. Daha yakın bir yerde olduğumuz için rüzgar da olunca dondum, çekemedim. Ayaklarım falan da üşüdü bayağı. İnşallah başka bir videoyu gayet güzel, size düzgün güzel bir şekilde çekebilirim arkadaşlar. Şu an dondum yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bayağı bir üşüdüm. Her yerim titriyor. Of, vallahi konuşacak dermanım kalmamış. Şimdi de bir hastaya gidiyorum arkadaşlar. İnşallah o kapalı bir ahırdadır. Çetede değildir. Hadi bakalım gidelim. Bismillahirrahmanirrahim.